Geçen gün ben bir yazı okudum. Bayağı dikkatimi çekti. Ee, biliyorsunuz ben Malatya Arguvan Karababa köylüyüm. Eski ismi Mamar. Şimdi bizim köyün yanında e, üç tane tepe var. Taşlık dağ tepe, yani Karababa diyorlar bunlara. Üç tane zamanında Ermenilerin falan yaşadığı, yani e, Ermeniler ve Ermenilerden önce de bir yaşantı varmış. Orada çünkü e, eski mezarlar, küpler falan filan var. Onun tam karşısında da Abdulvahap Dağı var. Yani Mor Ahram Dağı diyorlar. Normalde e, öyle yazılır. E, bazıları Der der, Der adı Der'dir. Abdulvahap derler. Ondan sonra Kale derler. Kale derler. Yani e, beş altı tane ismi var oranın. Oranın tam üstünde de bir tane yapı var. Roma dönemine ait e, diyorlar. Yani bir kilise. E, tarihi bir Mor Ahram Kilisesi. Şimdi şöyle bir okuduğum yazıda şöyle diyor. Sahabeler Peygamberimizin yanına geliyorlar. Diyorlar ki ya Resulallah, kıyamet ne zaman kopar? Şimdi bu Buhari ve Tibrisi'den rivayet edilmiş sahi bir hadistir bu. Peygamberimiz şöyle söyler oradaki cemaate. Der ki Fırat, Fırat nehrinin suyu kuruduğu zaman, Fırat ya da Fırat çekildiği zaman bir dağ çıkacak ve bu dağda altın bir dağ olacak. Ve insanlar bu dağ için, bütün dünyadaki insanlar bu dağ için savaşacaklar. Hatta şöyle der Peygamberimiz, yüz kişiden bir kişi sağ kalacak. Bu dağ için savaşacaklar. Sizden biri o zamana denk gelirse oradan hiçbir şey almaz. Bu sizin için hayırlı değildir. İşte kıyamet alameti diye. Şimdi nereye bağlayacağım? Bizim buradaki dağa bakınca bizden hemen yanında Fırat akar. Fırat nehri akıyor. Şimdi bizden sonra pek dağ yok gibi. Yani bir Adıyaman, Kahtan oralarda biraz tepeler falan var. Ondan sonra e, Suriye toprağına giriyor. Ondan sonra biliyorsunuz Suriye toprağı çöl. Yani ta Basra'ya kadar gidiyor. Dağ yok. Yani göz alıcı bir dağ bizim Mor Ahram Dağı. Yani Abdulvahap Dağı dedikleri. Ya da bizim köyün yanındaki Karababa dedikleri tepeler. Burada bir şey var. Bu çok dikkatimi çekti. Yani e, Peygamberimizin hadisi var çünkü diyor ki bir dağ var ve bu dağ altın diyor.
Dağın içi altın diyor. Ee, şöyle bir şey var. Ee, bu ben bu kanıya nerede vardım? Biz çocukken bizim e, köyün yanındaki o Karababa'nın üzerinde bir kilise daha vardı. Mor Ahram Kilisesi ile karşılıklıydı bunlar. Hatta bir rivayette göre derlerdi ki işte arada Fırat nehri akıyor. Bu Fırat'ın altında bir tünel var. Karşı karşı kiliseye bağla, bağlıyorlardı. İşte oradan kilisenin altından e, kiliseden giriyorlar. Fırat'ın altından çıkıp bu kiliseye geliyorlar derlerdi. Şimdi biz oraya giderdik çocukken, bir tane oyuk vardı, taş. Ya taş böyle oyuktu, dibi yoktu yani, böyle bir dar bir şeydi. Şimdi der, biz buraya taş atardık o deliğe. O ta- deliğe taş attığımızda kulağımızı verirdik böyle, dinlerdik. Bu taş diyebilirim, taş üç beş saniye giderdi. Sonra ting diye böyle ha altına vurdu derdik. Yani altının sesi gibi bir şıngırtı gelirdi. Bu bize hayret de, yani hayrete düşürdü bizi. Yani bunu bir ben değil, bizim köylerin hepsi bunu yaşadı. Yani benim yaşıtlar, benden sonrakiler. Daha sonra bu taş ata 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 bu deliği kapattılar. Tabii sonra delik yok oldu gitti. Yani biz buna birebir şahidiz ve benim yanımda e, şu anda yüz tane şahit de gösterebilirim. O deliğe taş atıp da dinleyenleri. Yani e, böyle bir şey var. Bu definecilerin dikkatine diyeceğim. Geç defineciler o dağları aşamazlar da bu çok büyük bir hazine. Yani peygamberimizden e, hadis olarak geldiğine göre çok ciddi bir şey bu. Bu önemli bir şey. E, bunu dikkat almak lazım. Hayırlısı bakalım.